Ömer ayak içi at oğlum. Ayak içi atarsan kazanırsın. Haydi. Emir yine çok heyecanlı. Ömer! Allah'ım yarabbim yine atamadı ya.
Ya olmuyor ya.
<laughs>
Bir daha ters ayaktan ama.
Olur mu ya? Ters ayakla atacaksın tabii. O zaman ayağına 3 defa fırsat geldi ya.
Olmuyor işte, olmuyor. Olmuyor işte.
Ya Ömerciğim.
Senin yüzünden olmuyor.
Benim yüzümden mi?
Evet.
Lan sen sandalyenin arasına atıyorsun. Buraya nasıl atamıyorsun?
Ters ayaklı hiç atmadım oraya.
Birazdan telefondan sana o ters ayakla attığın videoyu göstereceğim. Sonra benden özür dileyeceksin. Tamam mı?
Başladım.
Tamam mı? Ve attı! Ömer attı. Şampiyonluk geldi. İlk defa kazanıyor Ömer. <laughs> İlk defa kazanıyor. Oğlum milli takım formasını yere atma. Kaldır onu yerden. Armayı öp çabuk. Armayı öp çabuk. Heh, aferin sana. Emir. Kaybettin Emir. Ne hissediyorsun?
Kendi kaleme attım.
Gel tebrikleşin. Gel tebrikleş. Gel Ömerciğim.